Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soccer oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu arada elli birinci bölümdeyim. elli birinci seviyeye geldim. Bu arada ben soccer'ı güzel oynuyorum arkadaşlar. Kötü değilim. Sok- Hadi o zaman başlayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi soccer'ı oynayacağız. Ben soccer'ı tabii iyi oynuyorum soccer'ı da. Ben güzel oynuyorum soccer'ı. Şöyle pası aktardım, tamam mı? Ben çok iyi oynuyorum soccer'ı. Soccer prosuyum bildim. Aa, o saat mi? Bekle. Reklam gelirse. Ha tamam, reklam gelmedi. Soccer prosuyum. Ben viraldir. Her zaman benim soccer oynayan ama burada çıkmadı. <clears throat> Çıkmadı arkadaşlar. İnşallah. Gol! Bak bu birinci gol. Ben soccer'ı iyi oynuyorum arkadaşlar. Devam edelim. Videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, ilk seviyeyi ta- tamamladık. Şimdi elli ikinci seviyedeyiz. Sizce ben kaç seviye yaparım bunu? iki dakika. Şimdi şunu şöyle pas ver. Bunu da bu arada biraz, he tamam. Hadi gol at. Offside değil inşallah. Buradan gol atar mıyım? Şöyle atarım. Lan! Dışarı lan. Ah be, neyse gelecek gol. Gördüğünüz gibi böyle. Videoyu başladık. Şuraya pas ver. Şuraya da golü at. İşte bu be. Gol. <clears throat> E işte bu. Abi biriniz de alın. Buradan gol atar mıyım? Oy! Müthiş gol. Müthiş gol. Çok iyi gol. Videoyu burada durduralım. Çok iyi gol. Bu arada bu telefondan bayağı e, reklam gelebilir. Çok iyi gol. Falso. Bu sefer antrenman. Antrenman kolay arkadaşlar şöyle. <clears throat> Bunu da atarsın abi. Ah be. Kaleciye bak. Kaleci de iyi he. Ne iyi çıktı kaleci de. Kaleci iyi bu arada. Bak şaka yapmıyorum bak.
Uy, inanılmaz. Hadi bakalım daha atacağız. Gol. Şöyle. Ben soccer'ı iyi oynuyorum arkadaşlar. Kötü değilim bak. Bunu da baştan söylüyorum. Yıldız aldık. Bunda bayağı reklam geldi. İşte bu. Bunu da tamamladık. Geldik. elli dördüncü bölüm müdür nedir? Neyse hemen oyuna girelim. Bunu buradan verdin. Yenilmeyim ben. Şöyle. Uy, çok iyi gol. Çok iyi gol arkadaşlar. Şuradan. Aa, kaleciye bak lan. Tekrardan gol. Hadi bakalım. Kaleci de iyi bu arada. Bak şaka yapmıyorum bak. Evet. Bugün bunu da tamamladık. Şimdi. Bu arada kaç gündür video atmıyorum. Kaç gündür fark eden oldu mu beni? Şöyle. Pasını. Şuradan da pas. Vururdun ama oradan ya. Maalesef vurmadı. Lan. Ne yaptın oğlum? Şöyle. Şunu da şöyle. Uy değil. Kaleciye bak kaleciye. Kaleciye bak. Seni gidi şımarık kaleci. Şunu şuradan pas ver. Şunu da gol at. Çok iyi gol. Yine gol. Yine gol. Güçlü bir gol. Ya yine mi reklam? Evet bu telefonda bayağı reklam gelebilir. Şöyle. Tekrardan mı reklam? Videonun ananı. Tamam. Fransa kupa mı? Bakalım. Ne maçı? Monaco ile. Şöyle. Ondan sonra ben bir oyun videosu çekeyim dedim ama gol. Bu, bu da gol. Çok iyi goller atıyorum. Ben soccer'da tabii o iyi oynuyorum. P E S'i de iyi oynuyorum orada. P E S iki bin yirmi biri de iyi oynuyorum. Eğer videoya ee, ne kaç like gelirsin lan? Şöyle. Ay. Tövbe estağfurullah. <laughs> O nasıl gülüş lan? Evet bu sefer de şöyle. Gol.
Nasıl gülüyor ya? Tekrardan mı? Tamam, bu da tamam. Bitirdik. Ses gelebilir, özür dilerim. elli yedinci seviyedeyim. Sizce bunu kaç seviye yaparım? Ben tabi pes ben tabi soccer'cı maççı olduğum için iyi oynarım bunlar. Benim için basit bunlar. Dur lan, şunu şuraya alalım. Uy. Oraya vermedi çünkü oraya veremedim. Çünkü oyun kendisi vermedi ki. Bak bu da gol. Çok iyi goller atıyorum ya. Bak tekrardan. Bu sefer de elli sekizinci seviyedeyim. Geçeyim. Uy, şöyle ver. Arayı gördün. Arayı gör. Arayı gör. Buradan gol atma şansım var mı arkadaşlar? Uy, bunu kaleci tutabilirdi ama ben atarım. Yine mi? Oğlum reklamdan video şey oldu ya. Sıradaki maç. Soccer'ı iyi oynuyorum. Ben PES'ciyim ve soccer'cıyım. Arayı gör. Ben tabii o iyi oynarım. Burada kimse yok. An oy gör. Arayı gör ama maalesef bunu da kaçırıyorduk. Derken. Oy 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 oy. İyi çalımlar at. Çalım atma, pas ver. Buradan arayı gördün mü? Kim lan o? Kim topa vurdu? Kendi dışarı attı, ben saymam bunu. Tövbe estağfurullah. Oğlum bak çok reklam geliyor. Gerçekten çok reklam geliyor. Bu telefonda bir sürü reklam olabilir ama tekrardan şöyle ver. İşte. İşte bu. Abi göremedi. Kimseden fayda. Evet, ben bir sürü fotoğraf çektim. Çünkü şey var burada şu an. Fotoğraf çektim bir sürü. Gol! Şunu da şuradan sil abi ya.
Bir şey değil mi? Bu oyuncular da çok zorluyor. Bir şey çok zor bak. Gerçekten. Bak şaka yapmıyorum. Abi oyuncular çok doluyor ya. Oha! Tekrar deniyorum. Abi oyuncular da <laughs> nasıl nasıl gülüyor ya? Nasıl gülüyor ya? Bir sürü reklam geliyor bu telefonda burada. Ben hayatımda bu kadar reklam gelen bir telefon görmedim. Dı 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 dı. Orayı gördün. Şurayı gördün. Abi bak. Oo, son anda ama bak. Buradan gol atarım arkadaşlar ben. Atar mıyım? Atarım. Şöyle. Lan nasıl ya? Görmedim ki orayı. Kaleci tuttu mu? Ayağıyla mı tuttu? <laughs> Deneyelim. Ne güldüğümü sorarsanız e, aynaya vurdum. Tekrardan reklam geliyor. Abi bak gerçekten yeter lan. Şu seviyeyi bir geçelim bari. Gol! Bakalım. Bir de dolaba vuramazmış. Allah Allah. Hayırdır? Ne yapayım arkadaşlar? Lan şu an rövaşata çekiyorum. Uuu, rövaşata gol. Rövaşata daha maç yok değil mi lan? Oha. Dur ben buraya bir geçeyim. Evet arkadaşlar şampiyon olduk ve kupayı kazandık. Bu arada çok zordu altmışıncı seviye. Hadi yapalım. altmış. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Çok zorladı. Gerçekten çok zorladı. Şöyle. Allah. Şöyle. Oy efsane gol atacağım. Şimdi bir tane efsane gol atayım da görsen. <clears throat> Atar mıyım? Oh be. Bu sefer atacağım. Hadi. O efsane golü atmadım ama bu gol. Evet arkadaşlar.
Dur ben vurmayacağım. Şimdi vurmayayım. Ama bu da vururum. Allah kaleci! Bak şımarık kaleci. Ananı ya. Abi ya. Vur ve gol. Lan orada korur lan. Oo! Yok. <laughs> Ya. Şimdi laciverte boyadım seni. <laughs> Oğlum çok reklam geliyor ya. Şuna bak ya. Gol atacağım. Bu da gol. Değil gol. Gol arkadaşlar. İkinci golü atar mıyım? Pası ver. Bak. Yavaşça pas vereceksin ya. Yavaşça. Şuraya da ver. Şunu da. At. Oy. Gol. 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 Daha maç olmasın oğlum, yeter lan. Oğlum ya. Ananı. Vur. Gol. Hadi daha maç var mı? Daha maç var mı he? Ananı laciverti. Daha maç yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız, daha fazla oyun videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Dur. Oo vay vay vay. Harekete bak. Arkadaşlar şöyle kupayı aldık biz. Tamam aldık. Bunu da aldık. Şuradan çık şimdi. Uy arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz oyun videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber soccer oynuyoruz. Hadi o zaman Başlayalım. Bu arada kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu arada elli birinci bölümdeyim. elli birinci seviyeye geldim. Bu arada ben soccer'ı güzel oynuyorum arkadaşlar. Kötü değilim. Sok- Hadi o zaman başlayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi soccer'ı oynayacağız. Ben soccer'ı tabii iyi oynuyorum soccer'ı da. Ben güzel oynuyorum soccer'ı. Şöyle pası aktardın, tamam mı? Ben çok iyi oynuyorum soccer'ı. Soccer prosuyum bildim. Aa, o saat mi? Bekle. Reklam gelirse. Ha tamam, reklam gelmedi. Soccer prosuyum. Ben bir aydır. Her zaman benim soccer oynayan ama burada çıkmadı. <clears throat> Çıkmadı arkadaşlar. İnşallah. Gol! Bak bu birinci gol. Ben soccer'ı iyi oynuyorum arkadaşlar. Devam edelim. Videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, ilk seviyeyi ta- tamamladık. Şimdi elli ikinci seviyedeyiz. Sizce ben kaç seviye yaparım bunu? iki dakika. Şimdi şunu şöyle pas ver. Bunu da bu arada biraz, he tamam. Hadi gol at. Offside değil inşallah. Buradan gol atar mıyım? Şöyle atarım. Lan! Dışarı lan. Ah be, neyse gelecek gol. Gördüğünüz gibi böyle. Videoyu başladık. Şuraya pas ver. Şuraya da golü at. İşte bu be. Gol. <clears throat> E işte bu. Abi biriniz de alın. Buradan gol atar mıyım? Oy! Müthiş gol. Müthiş gol. Çok iyi gol. Videoyu burada durduralım. Çok iyi gol. Bu arada bu telefondan bayağı e, reklam gelebilir. Çok iyi gol. Falso. Bu sefer antrenman antrenman kolay arkadaşlar şöyle. <clears throat> Bunu da atarsın abi. Ah be, kaleciye bak. Kaleci de iyi he. Ne iyi çıktı kaleci de. Kaleci iyi bu arada. Bak şaka yapmıyorum bak. Uy, inanılmaz. Hadi bakalım daha atacağız. Gol. Şöyle. Ben soccer'ı iyi oynuyorum arkadaşlar. Kötü değilim bak. Bunu da baştan söylüyorum. Yıldız aldık. Bunda bayağı reklam geldi. İşte bu. Bunu da tamamladık. Geldik. elli dördüncü bölüm müdür nedir? Neyse hemen oyuna girelim. Bunu buradan verdin.
Yenilmeyim ben. Şöyle. Uy, çok iyi gol. Çok iyi gol arkadaşlar. Şuradan. Aa, kaleciye bak lan. Tekrardan gol. Hadi bakalım. Kaleci de iyi bu arada. Bak şaka yapmıyorum bak. Evet. Bugün bunu da tamamladık. Şimdi. Bu arada kaç gündür video atmıyorum. Kaç gündür fark eden oldu mu beni? Şöyle. Pasını. Şuradan da pas. Vururdun ama oradan ya. Maalesef vurmadı. Lan. Ne yaptın oğlum? Şöyle. Şunu da şöyle. Uy değil. Kaleciye bak kaleciye. Kaleciye bak. Seni gidi şımarık kaleci. Şunu şuradan pas ver. Şunu da gol at. Çok iyi gol. Yine gol. Yine gol. Güçlü bir gol. Ya yine mi reklam? Evet, bu telefonda bayağı reklam gelebilir. Şöyle. Tekrardan mı reklam? Videonun ananı. Tamam. Fransa kupa mı? Bakalım. Ne maçı? Monaco ile. Şöyle. Ondan sonra ben bir oyun videosu çekeyim dedim ama gol. Bu, bu da gol. Çok iyi goller atıyorum. Ben soccer'da tabii o iyi oynuyorum. P E S'i de iyi oynuyorum orada. P E S iki bin yirmi biri de iyi oynuyorum. Eğer videoya ee, ne, kaç like gelirsin lan? Şöyle. Ay. Tövbe estağfurullah. <laughs> O nasıl gülüş lan? Evet, bu sefer de şöyle. Gol. Nasıl gülüyor ya? Tekrardan mı? Tamam, bu da tamam. Bitirdik. Ses gelebilir, özür dilerim. elli yedinci seviyedeyim. Sizce bunu kaç seviye yaparım? Ben tabii PES ben tabii soccer'cı maççı olduğum için iyi oynarım bunlar. Benim için basit bunlar. Dur lan, şunu şuraya alalım. Uy. Oraya vermedi çünkü oraya veremedim. Çünkü oyun kendisi vermedi ki. Bak bu da gol. Çok iyi goller atıyorum ya.
Bak tekrardan. Bu sefer de elli sekizinci seviyedeyim. Geçeyim. Uy, şöyle ver. Arayı gördün. Arayı gör. Arayı gör. Buradan gol atma şansım var mı arkadaşlar? Uy, bunu kaleci tutabilirdi ama ben atarım. Yine mi? Oğlum reklamdan video şey oldu ya. Sıradaki maç. Soccer'ı iyi oynuyorum. Ben PES'ciyim ve soccer'cıyım. Arayı gör. Ben tabii o iyi oynuyorum. Burada kimse yok. On oy gör. Arayı gör ama maalesef bunu da kaçırıyorduk. Derken. Oy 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 oy. İyi çalımlar at. Çalım atma, bas ver. Buradan arayı gördün mü? Kim lan o? Kim topa vurdu? Kendi dışarı attı, ben saymam bunu. Tövbe estağfurullah. Oğlum bak çok reklam geliyor. Gerçekten çok reklam geliyor. <clears throat> Bu telefonda bir sürü reklam olabilir ama tekrardan şöyle ver. İşte. İşte bu. Ah be! Göremedi. Kimseden fayda. Evet, ben bir sürü fotoğraf çektim. Çünkü şey var burada şu an. Fotoğraf çektim bir sürü. Gol! Şunu da şuradan sil abi ya. Bir şey değil mi? Bu oyuncular da çok zorluyor. Bir şey çok zor bak. Gerçekten. Bak şaka yapmıyorum. Abi oyuncular çok doluyor ya. Oha! Tekrar deniyorum. Abi oyuncular da <laughs> nasıl nasıl gülüyor ya? Nasıl gülüyor ya? Bir sürü reklam geliyor bu telefonda bu arada. Ben hayatımda bu kadar reklam gelen bir telefon görmedim. Dı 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 dı. Orayı gördün. Şurayı gördün. Abi bak. Oo, son anda ama bak. Buradan gol atarım arkadaşlar ben. Atar mıyım? Atarım. Şöyle. Lan nasıl ya? Görmedim ki orayı. Kaleci tuttu mu? Ayağıyla mı tuttu? <laughs> Deneyelim. Ne güldüğümü sorarsanız e, aynaya vurdum. Tekrardan reklam geliyor. Abi bak, gerçekten yeter lan. Şu seviyeyi bir geçelim bari. Gol! Bakalım. Bir de dolaba vuramazmış. Allah Allah. Hayırdır? Ne yapayım arkadaşlar? Lan şu an rövaşata çekiyorum. Uuu, rövaşata gol. Rövaşata daha maç yok değil mi lan? Oha. Dur ben buraya bir geçeyim. Evet arkadaşlar, şampiyon olduk ve kupayı kazandık. Bu arada çok zordu altmışıncı seviye. Hadi yapalım. altmış. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Çok zorladı. Gerçekten çok zorladı. Şöyle. Allah. Şöyle. Oy, efsane gol atacağım. Şimdi bir tane efsane gol atayım da görsen. <clears throat> Atar mıyım? Oh be. Bu sefer atacağım. Hadi. O efsane golü atmadım ama bu gol. Evet arkadaşlar. Dur ben vurmayacağım. Şimdi vurmayayım. Ama bu da vururum. Allah kaleci! Bak şımarık kaleci. Ananı ya. Abi ya. Vur ve gol. Lan orada korur lan. Oo! Yok. <laughs> Ya. Şimdi laciverte boyadım seni. <laughs> Oğlum çok reklam geliyor ya.
Şuna bak ya. Gol atacağım. Bu da gol. Değil bu gol. Gol arkadaşlar. İkinci golü atar mıyım? Pası ver. Bak. Yavaşça pas vereceksin ya. Yavaşça. Şuraya da ver. Şunu da. At. Oy. Gol. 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 Daha maç olmasın oğlum, yeter lan. Oğlum ya. Ananı. Vur. Gol. Hadi daha maç var mı? Daha maç var mı he? Ananı laciverti. Daha maç yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız, daha fazla oyun videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Dur. Oo vay vay vay. Harekete bak. Arkadaşlar şöyle kupayı aldık biz. Tamam aldık. Bunu da aldık. Şuradan çık şimdi. Uy arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz oyun videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.